Hey arkadaşım, beraber saklambaç oynayalım mı? Tabii olur. Hadi gel oynayalım. Of ya, şunlara bak ne kadar güzel eğleniyorlar. Keşke biz de onlar gibi eğlensek. Onlarla oynasak. Hadi gel biraz da parkta oynayalım arkadaşım. Kaydıraktan kayalım. Ben de kayacağım. Yuppi. Hey, o kişilerin nesi var? Bilmiyorum vallahi, çok hüzünlü bakıyorlar bize. Hadi gel nedenlerini soralım. Hey merhaba. Neden e, böyle bize hüzünlü hüzünlü bakıyorsunuz? Sormak istedik de. Siz çok eğleniyorsunuz orada da biz de birazcık eğlenmek istedik sizinle ama çok üzüldük görünce. E siz söyleseydiniz ben tabii ki de sizi oyunumuza alırdık. Gerçekten mi? Tabii ki de. Çünkü arkadaşlık herkesi mutlu eder. Oley! Şimdi beraber oynayabiliriz. Yuppi! Evet, hepimiz bir oyuncak kaptık. Şimdi hep beraber oynayabiliriz. Yuhuu!